Arkadaşımız vardı. Onu unutmayalım. Sözü hemen tekrar Almanya'ya gönderiyoruz. Bu sefer kazanan takım BBL ekibiyle güzel bir röportajımız var için yanımızda BBL Esports'tan Türko var. Türko hoş geldin. Hoş bulduk abi. Ee, tebrik ediyorum her şeyden önce. Ee, güzel bir galibiyet. Umarım iyisindir İyiyim çok şükür Yarattım. abi. <laughs> Nereye koyayım? Cebime koyayım Sen bunu cebine koyabilirsin. Biz de cebimize koyuyoruz çünkü. abi böyle galiba <laughs> iş. İşte bilmiyorum da. Ee, güzel bir galibiyet. Ya yani Keyifli bir galibiyet çünkü <laughs> kötü başladı. Ben de tedirgin oldum. Eminim birçok kişi tedirgin olmuştur Pöl'den sonra ama sonraki iki haritada zaten verilen Totalde galiba 7 tane ya da 9 tane round var. Müthiş bitirildi. Böyle bir takım ne hissediyor, nasıl hissediyorsun? Abi sana şöyle söyleyeyim. Biz ilk Hı -hı. bin aldıktan sonra takım bir durdurulamaz bir vibe'ı gelmeye başladı. İkinci bin derken bu kırılma <laughs> maçıydı bizim için. Evet. Playoff'u biraz daha garantiledik diyebiliriz. Şöyle için. Tamam bu güzel. Playoff'u biraz daha garantiledik diyebiliriz. Hı -hı. yani şu saatten sonra hani takım daha da durdurulamaz, daha da oturmuş, kimyası daha hazır hissediyorlar şu anda, hmm. hepimiz öyle hissediyoruz. Hmm. Öyle yani, keyifliydi, maç güzeldi. <laughs> Peki, Güzel. biraz bizim... takım arkadaşlarının <laughs> hakkında soru sormak istiyorum Tabii sana. Aslanbaşı Doğu'nun çok iyi bir yükselişi var. Ee, özellikle Bind haritasında da harika oynadı, ee, Ascent'te mesela çok iyi toparladı. Yani firepower'ı en azından e, takıma Yansım, ya oyuna yansımış durumda biraz Aslan'ın da e, yükselişi hakkında yorum yapabilir misin? Var mı bir, bir sırrı ya da tamamen takımın yükselişiyle mi e, bağlantılı? Abi Aslan maşa ya. Aslan maşa da o değil mi? <laughs> yani şöyle bir şey de var tabii evet. takımın kimyası oturmamışken kötü mentaldeyken hiçbirimiz iyi oynayamıyorduk hani <laughs> kutu dışında kutu her evet. iyi oynayabiliyorsun. İyi <laughs> ee, e 0-3 başladık güçlü takımlarla oynadık ondan sonra ilk binle birlikte herkesin mentali arttı. dediğim gibi daha demin. <laughs> Aslında tutamazsın yani abi. Evet. Vurur gider. Bugün de şimdi 4 e, maç kaybediyor BBL Esports ve ardından 3 tane e, seri e, galibiyet elde ediyor. Çok kötü gözüküyor her şey. Ve <laughs> bir anda insanlar şunu düşünüyor. Acaba EMEA'nın en kötü takımı BBL Esports mu? O baskıyı biraz anlatır mısın bana? Abi Sonrasında bu çıkışı anlatır mısın? Abi aslında şu şekilde ya yaklaşık üç yıldır boyunca hepimiz bu şeyde oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Esportçuyuz. Çok fazla kötü yorum oluyor, çok fazla Hı. iyi yorum oluyor. Özellikle kaybederken bildiğini çok fazla linçliyorsun. Yani artık alışıyorsun ona ya gerçekten. Evet. Seni hırslandırıyor birazcık da aslında. Hı. Öyle kötü bir düşü... Hani düşüyorsun zaten daha da düşmüyorsun. Evet. Hırslandırıyor diyebilirim. Çünkü takdir edilesi bir çıkış yani. Evet. Her takımın da yapabileceği bir şey değil baktığımda Ve e, son üç maçtır da Epi'nin koçluğu var. E, böyle de bir durum var. E, bir Sports'da tabii bir değişiklik de yaşandı ve Şimdi son iki maç oynanılacak. Rakipler de belli. Playoff yolunda hiçbir şey hala garanti değil. değil. Ama e, nasıl e, bir tabii ki bir Esports bunun hesabını kitabını yapmıştır. Son maçlara bakılınca neler söylersin? Abi hı hı. gelen maçlara daha özgüvenli oynayacağız. Hı hı. Daha hırslı olacağız. Daha önemli maçlar çünkü. Playoff garantileme maçları. Yani parçalayacağız ya açıkçası. Evet, yani parçalamaya umarım. çıkacağız. Öyle Hı -hı. Şeyimiz yok, şansımız evet. yok yani lüksümüz kalmadı. Umarım umarım yani herhalde röportaj süresinde biraz doldurduk seninle. Ee, umarım <gülüyor> <gülüyor> Umarım e, iyi, iyi bir şekilde devam eder. İnşallah Bugün FUT da kazandı. E, son maç Futla. FUT Esports BBL eSports maçı ve <laughs> FUT Esports BBL maçı şöyle bir maç olabilir. Yani ya FUT'un ya da BBL'in Playoff'a gideceği maç da olabilir, birisinin garantilediği birisi sizin çabaladığınız bir maç da olabilir, onlar için de bu olabilir. E, fut son maçın futi-sports e maçı olması sizin için iyi mi yoksa kötü mü hissettiriyor sana ya da Aslında... takıma? hepimize iyi hissettiriyor ya. Hani birbirimizi kıracağız yani o maçta. <laughs> Eğer yani ikimiz de çıkma maçı ya da birimiz oluyor. Yani her türlü <laughs> ya kırılacak Mesela ben birileri. şu açıklamalarını görüyorum. O maç benim beklediğim evet, maç diye gördüm, görmüşsündür evet. sen de. Ya BBL Esports için tabii ki siz kazandınız, onları EMA dışında bıraktınız. BBL Esports için belki böyle bir şey yoktur ama sizin için ekstra motivasyon sağlıyor mu? Ya aslında sağlamıyor ya. Normal hı. çıkıp normal oyunumuzu oynayacağız. Hı hı. Öyle pek bir şey ekstrası yok. Ama daha özgüvenli olabiliriz yani. Gerektiğinden şunu çünkü söyleyeyim. birazcık derbi havası evet. var ya. Yani, aynen dediğim gibi daha özgüvenle oynayabiliriz. Yani savaşacağız yani orada. Onlar da savaşacak biz de artık kim, kim vurursa <laughs> olacak. Ya, güzel bir e, tabii ki e, maç olmasını temel. Yani o haftaya girilirken umarım iki takımımız da günün sonunda Playoff'a çıkmış olur. Evet inşallah. E, kolay da değil tabii ki. Biraz senin de aslında e, maçtaki durumundan bahsetmek istiyorum. En iyi maçlarından biri değildi, değildi. E, bakıldığı zaman evet. ama senin için de açıkçası. Yani hiç kazanılan haritalarda sana iş düşmedi, Bind'ın ikinci yarısı hariç. Ee, biraz performansından bahseder misin? Ee, normalde Türko'yu hep böyle clashlarla biliriz ama çok da initiator oynadın, öyle çapar rolleri de görmedik seni. Ya aslında şöyle, o eski rolüm yok. Evet. O eski rolüm yok. Yani o biraz beni afallattı. Evet. Hani bazen, yani zaman zaman yine alışılmamış durumlar oluyor yani. Ben neredeyim lan falan yapıp <laughs> kaosun içinde bulabiliyorum kendimi. Daha sakin <laughs> oyuncuydum çünkü evet. önceden. Ya yani ona tam adapte oluyor gibiyim şu anda. Hmm. Hani alışıyor gibiyim. Zaten var dört tane canavar. Evet. Biri oradan vuruyor, biri buradan vuruyor. Hmm. Bind'de TD T'de hiç pozisyon olmadı. Hmm. Hiç. Evet. Bind'da... CT'de ben şey dedim hatta. Dedim ki bunlar dedim yüz yüz bin evi yüzlerle. tane vurmuş. Evet, Bunun ben, beni hep üzleyen adam Cold <laughs> yani <Shadows> <laughs> da Coldementa 3 Hani var şey dostu yolla. şey dostu iyiydi. Evet, şey iyiydi. Ama çok güzel kitledim oyunu. Yani evet. PSI'de zaten güzel savunduk. Normalde hmm. Prag'larda savunamıyorduk. Hı hmm. hı. Bayağı iyi savunduk PSI'de. Evet. Bind iyi hissettiğiniz bir harita oldu. Şimdi ilk tabii ki harita havuzuna yeni dahil oldu. BBL Esports <laughs> için de Icebox da fena harita değildi. Bind'ın gelişine seviniyor mu? BBL Esports yoksa Icebox'ın çıkışına üzülüyor mu? Seviniyor. Seviniyor. Yani Icebox'da çok random oynuyorduk. Hiç böyle hmm. nasıl diyeyim. Belli değil de adapte olamıyorduk Mepe. Bind bizim için daha iyi o yüzden. Diyorsun. Evet. evet. Peki. İyi o zaman. Sonraki maç e, tabii ki başarılar diliyorum Türko. Elinize Teşekkür sağlık bugün için de tebrikler. Bizi çok sevindirdiniz. Son olarak söylemek istediğim bir şey var mı? Yani bizi desteklemeye devam edin. Umarım son iki maçımızı da yeneceğiz. Playoff'larda görüşmek üzere. Peki o zaman. İyi Türko BBL Sports'a teşekkürler diyoruz. ve teşekkürler diyoruz. Bizden bu kadar sözümüz analizimiz aslında. Karan emin miyiz ya bu kadar <laughs> olduğuna? Bir şeyler daha vardır bence soracağım. <laughs> bence birkaç da eksik vardı abi bu arada. Eksik evet. vardı dönelim. Karaan Turko'yu ilk kez görüyormuş Danladı gibi değil Danladı çocuğu. <laughs>